Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir anneanne tarifiyle aslında bir aradayız. Ee, bu benim anneannemin bize öğrettiği soğanlı pide dediğimiz bir hamur işi. Daha sonra ben kalın hamur tercih çok etmediğim için ince olan kısmına geçtim. Tabii ki çiğ börek, e, Eskişehir'de hep yapılan bir şeydir. Oradan da feyiz alıyorsunuz. Tek ayıran özelliklerden bir tanesi çiğ börek sirkeli bir hamurla yapılıyor. Maya kesinlikle yok. Burada da mayalı bir hamurdan yapmış oldum. Ama, e, iç harcı, e, sizi cezbedecek, buna inanın. Şimdi mayalı hamurun yapımına geçelim. üç su bardağı un, e, iki çay kaşığı kadar tuz ve beş gram kadar maya kullandım. Zaten artık herkes mayalı bir hamur yapmayı biliyor. O yüzden çok fazla üzerine durmuyorum. Şimdi, e, çabuk mayalandırdım ben fırında hamurumu. Mayalanan hamuru yarısını kullanıyorum. Daha sonra kendi aralarında da ceviz büyüklüğünde olmak üzere parçalara ayırıyorum. Yaptığımız bezelerin alt kısmına un ve daha sonra üzerinde bez örteceğiz. Üzeri tabakalaşmasın diye. Şimdi bunları yaparken biraz sonra iç harcını yapmaya geçeceğiz. İç harcında bir su bardağı yoğurt, bir bağ kadar yeşil soğan ve aynı zamanda çeyrek kalıp diyebiliriz. Peynirimiz var. Ben yarım yağlı tercih ettim. İçerisine biraz da tam yağlı peynir koydum. Eğer sizin buzdolabında sakladığınız ve artan peynirleriniz varsa onları da değerlendirebilmeniz için iyi bir iç harcı diyebilirim. İç harcınız sulu olacak. E, endişe etmeyin. E, herhangi bir tarifte yanlışlık yok. E, öyle düşünmeyin sakın. Şimdi hamurumuzun olabildiğince ince açılması gerekiyor. Bu şekilde ince açtıktan sonra harcımızı koyacağız. Elinizle de inceliğini kontrol edebilirsiniz. Şimdi ince açtığımız hamurumuza harcımızı ilave ediyoruz. Peynirler biraz pütürlü kalmış olabilir. Hiçbir problem yok. Onları elinizle böyle biraz açarak tekrar koyabilirsiniz. Şimdi kenarlarını çok iyi bastırmamız gerekiyor ve bir aparat kullanırsak daha iyi olur. Bastırdıktan sonra aparatla kesiyoruz. Çünkü asla hava almasını istemiyoruz hamurun. Şimdi yine tekrar ince bir şekilde açıyoruz. Tabii ben hızlandırmış olarak geçtim. Burada gördüğünüz gibi sayıca fazla var. Şimdi tekrar elimizle döndürerek açarsak inceliğini dediğim gibi kontrol edebiliriz. Hamuru ince bir şekilde açtıktan sonra yine iç harcını ilave edeceğiz. Ve arkasından sıkı sıkıya onu hava almamasını sağlamamız gerekiyor. Çünkü kızgın yağ atacağımız için hamur, e, kızgın yağ ile buluştuğu zaman içerisine buhar yapmaya başlayacak. Ama hava alırsa, e, oradan artık iç harcını da dökmeye başlar. Aynı zamanda her yeri yağ yapar. E, dikkatli pişirmekte fayda var. Hava almamasını sağlamak en önemli kriterlerden bir tanesi bu hamur için. Şimdi, e, kabarmaya başladılar.
Hemen bir dakika arkalı önlü pişiriyoruz. Zaten çok kızgın olduğu için ateşimiz ve yağımız, o yüzden hemen yukarıya çıkıyor. Döndürüp pişiriyoruz. Yağını süzdürerek alıyoruz. Tabii burada şimdi çekimden de dolayı kayn-, çekimden de kaynaklı olarak hamurlar sönmüş görünüyor. Zaten sıcak servis ediliyor ve, e, bir dakika sonra da sönmeye başlıyor. Bu ikinci açtığım hamur ise anneannemin bize öğretmiş olduğu tarif. Bu biraz daha kalın açılan bir hamur. Bir santimden fazla bir kalınlığı var. Şimdi kenarlarını kesmiyoruz. Elimizle kapatıyoruz yine ama yine aynı şekilde hava almasını istemiyoruz. Hamuru açtıktan sonra iç harcını koyuyorum. Tekrar iyice yaydırdım ve kenarlarını da el yordamıyla kapattım. Ee, tavamızı kızdırdım. Kızdırdıktan sonra biraz zeytinyağı ilave ettim. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Şimdi maşayla çevirmenizde fayda var. Benim parmak uçlarım, e, tabii sıcağa çok alıştığı için artık zaman zaman his kaybı oluşabiliyor. O yüzden, e, siz mutlaka maşa kullanın. Burada kontrollü çevirme yapmanız lazım. E, ben zaman zaman harlı ateş verdim. Hemen hamurun üst kısmını pişirsin diye. Daha sonra onu yavaşlattım ki iç kısmı da pişsin diye. Çevire çevire gözleme mantığıyla yine pişirebilirsiniz. İç kısmını görüyorsunuz beyaz. Bu sizi pişmedi olarak yanıltmasın. İçi pişti. Tabii ki sulu bir harcı olduğu için ve beyaz bir harç var. O yüzden tabii ki beyaz kalıyor. Ama eğer siz pişmediğini düşünüyorsanız hamurunuzun, yine kesseniz bile aynı şekilde pişirebilirsiniz. O peynirin vermiş olduğu bir tat, e, biraz kendini bırakıyor, akışkan görüyorsunuz. Yağlı peynir koyarsanız biraz akışkan da olur. E, ve çok lezzetli bir tarif oldu. Bu anneannemin bize öğrettiği bir tarifti. Ben zamanla onu yine çiğ börek gibi, e, yapmayı tercih ettim. Tamamen size kalmış, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama, e, soğan, peynir ve yoğurt aromasını tatmanızı çok isterim. Çok lezzetli bir tarif. E, sabah tüketebilirsiniz. Aslında günün her saatinde tüketebileceğiniz bir tarif oldu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Teşekkürler.